Tamam. Tamam.
Ha, uçuyor. Yok, bilmiyor.
Ablam sizin orada bir şey. Hemen ileriye kendini bozma abi.
Benimkisi tutamadı ya. Yapışkanlığa bastırmış. Bastırmışsın. Gördün mü böyle? Yapışkanlığa yapıştıralım. Şurayı da yapıştıralım.
İkiniz de şuraya tam ikisinin ortasına gelin. Yan yana birbirinize sarılarak fotoğraf çekin.
Öyle mi?
Aynen. Soyadın?
Gözde Sümeyye Düzdağ.
Senin adın soyadın ne?
Ayşe Sevde Düzdağ.
Yok, eğilmeni.
Bugün biz bir tane kağıt hazırladık. Onları yapıştırdık. Mesafe, temizlik, hijyen, 14 kural gibilerinde onları yapıştırdık. Annem bize bir tane yıldız, deniz yıldızı diye bir tane masal anlattı. Ondan aklımıza geldi. 9.
Sen kaç yaşındasın?
7. Biz bir kere balkonda oturuyorduk. Ondan sonra insanlar maske takmadığını gördük. Biz tabii ki üzüldük. Eğitimimiz de kesilmişti. Okula da gidemiyorduk. Biz de böyle bir şey aklımıza geldi. Ayşe gel dedim, böyle kağıtlar hazırlayalım dedim. O da tamam dedi. Bu şekilde başladık. Buradan maskelerini takmalarını, mesafelerini korumalarını ve hijyenlerine dikkat etmelerini gönderiyorum.
Peki.
Evet, çok özledik. Öncelikle açıldı, sonra kapandığı için bizim de içimizde bir kıpır toplamaya başladı. Biz de böyle bir şey yapmaya başladık.
Ne?
Maskelerini taksınlar, mesafelerini korusunlar, okullarımız açılsın, koronavirüs gitsin, başka hiçbir şey istemiyorum. Ben Şadiye Yazıcı'dan sadece bunları tabelalar asmalarını istiyorum. Herkese yayılsın, biz bu şekilde asıyoruz küçük küçük ama onlar aslında daha da büyüdüklerinde hijyen, mesafe, temizlik, yoldan geçen herkes bunu görebilecek ve vakalar, ölüm sayıları her şey azalacak.
Gidiyoruz. Tamam. Sen ikiniz de yap.
El sallayın böyle ikiniz birlikte.
Yani çekmedim, bir de çektim ki ben. Yapıştı mı? Bırak bir.